Merhaba arkadaşlar, ben Zülfü, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bu hafta sizlerle ikinci bir besleme videosu çekeceğiz arkadaşlar. Birkaç tane söylemek istediğim önemli detay var. Ee, yılan besleyeceklerle ilgili, yani bunu sizlerle paylaşmak istiyorum çünkü gerçekten önemli. Ve özellikle dondurulmuş yem kullananlar için e, bu videoyu çekiyorum. Ee, olur da ileride bir yılanınız olursa ve dondurulmuş yem verirsiniz ki biliyorsunuz yılanlar sıcak sıcağı algıladıkları için e, dondurulmuş yemi pek tercih etmiyorlar. Ama tabii nasıl alıştırdığınıza da bağlı bu. Ee, şimdi bende üç tane fare var ve bunları üç saat önce dışarı çıkardım ki çözülsünler diye. Birçok kişinin yaptığı hata, bunu belirtmek istiyorum. Birçok kişi dondurulmuş yem alıp, ben şurada şu an su kaynatıyorum. Bilmiyorum siz görüyor musunuz şu an buharını. Ee, size orada göstereceğim o suyu neden kaynattığımı. Birçok kişi fareye o suyun buharını tutuyor çözülmesini beklemesi için. Bu çok yanlış bir şey. Çünkü e, bu fareler o şekilde çözüldüğü zaman içindeki bakteriler kokuyor ve belli bir süre sonra patlıyor. Bu hayvan içinde hayvanı da rahatsız edebiliyor ve öldürebiliyor. O yüzden e, en güzel çözme şekli, e, atıyorum her cuma yılanınızı besleyeceksiniz. E, iki üç saat önceden, üç dört saat önceden farenizi dışarı koyup çözerseniz bu çok güzel bir taktik olacaktır sizin için ve hiçbir şekilde başınız ağrımayacaktır. E, diğer türlü dediğim gibi çok pis kokacaktır ve hayvanınıza zarar ve verme ihtimali de çok yüksektir arkadaşlar. Ben şimdi üç tane fare çıkardım ve suyumun kaynamasını bekliyorum. Neden suyu kaynattığımı da size göstereceğim. Ee, söylemek istediğim kısacası, eğer dondurulmuş yem kullanacaksanız bu yemi hiçbir şekilde ısıtarak çözmeye çalışmayın. Hiçbir şekilde suya koymayın. Ee, hiçbir şekilde bir işlem yapmanıza gerek yok. Sadece çıkarıp bir köşeye koyup üç beş saat aralığında çözülmesini beklerseniz bu çok güzel bir adım olacaktır sizin için ve hiçbir şekilde dediğim gibi baş ağrısı veya ona benzer hiçbir şey yaşamayacaksınız arkadaşlar. Ben şimdi size nasıl besleyeceğimi adım adım göstereceğim. Hadi bir diğer videoda görüşürüz. Şu an çözüldü. Ee, ufaklığa vereceğim fare şu orta boylar. Ee, ve bizim paşaya vereceğimiz fare de şu büyük boy olacak. Onun daha çözülmesine bir, bir iki saat daha var. Onu bekleyeceğiz. Ee, eğer dediğim gibi başka yöntemlerle ısıtırsanız şu gördüğünüz şu tarafları özellikle bunlar şişip patlayıp size çok kötü bir koku verecektir. Ben suyu kaynatma sebebim de suyu da kaynattık. Ee, bu arada daha güzel videolar çekmeye çalışıyoruz. Ufak ufak e, Ekipmanları da kuruyoruz. Yani daha hala hazır değil ama ufak ufak e, yavaştan hazırlanacak. Bu arada burası bir stüdyo flat. Ben burada kalmıyorum. Yani stüdyo dairesi burası. Her şey içinde, tuvaleti, banyosu falan. Ee, burayı kiraladık ama biz Londra dışında kalıyoruz. Ee, arkadaşlar da gelip burada videoları çekmeye çalışıp güzel videolar sizlerle paylaşmak istiyoruz. Ee, ufaktan geleceğiz arkadaşlar. Ee, suyu kaynattık çünkü biliyorsunuz yılanlar sıcak hayvanlar ve sıcağı seviyorlar. Ee, ve avları da soğuk yemedikleri için sadece şu şekilde bir işlem yapmanız gerekiyor. Fareyi aldınız. Görüyorsunuz. Çözülmüş. Farenin sadece kafa kısmını, sadece kafa kısmını suya sokacaksınız arkadaşlar. Fazla değil. Sadece kafayı. Çünkü komple koyarsanız dediğim şey tekrardan olacak. Kafayı biraz ısıttıktan sonra kurulamanız gerekiyor. Çünkü hayvan rahatsız olabiliyor. Şu şekilde bir güzel kurutalım. Şu an prensesimiz içeride. Bakalım acıkmış mı? Gelecek mi? Nereye gittiğini de bilmiyoruz da. Hemen. Şu an prensesimiz orada. Şu an farenin kafasını ıslattık. Onu yeme dikkatini çekmemiz gerekiyor. Şu şekilde birazcık. Hemen. Prensesimiz nazlı şu an. Ama yemin kokusunu aldı. Yeme doğru gelecektir. Evet. Hadi dostum. Şu an kendini atma pozisyonuna getirecek ve birazdan göreceksiniz. Şu an şurada. Tut bakayım. Hadi. Yeah. Şu şekilde prensesimiz ilk yemeğini yedi. Ee, suyu ısıtma sebebimiz o. Çünkü e, yılanın dikkatini başka türlü soğuk yemle çekemezsiniz ve o yemi yemeyecektir. Ee, ısıtmamızın sebebi de e, fareyi hala canlı sanıyor olması. Şu an görüyorsunuz. Ufaktan direkt yemeye de başladı yani. Bayağı da bir açmış. Bu arada bura niye ıslak?
Dediğim gibi arkadaşlar, sistem bu. Fareyi hiçbir şekilde ee, bir işlem yaparak çözmeye çalışmayın. Çünkü hoş olmayacaktır dediğim gibi hiçbir şekilde hem de. Ee, bu dediğim işlem doğru olan işlem. Bunu yaparsanız hiçbir şekilde bir sıkıntı yaşamayacaksınız ve hiçbir şekilde e, dediğim gibi yılan rahatsız olmayacak ve hastalanmayacak. Şu an prensesimiz yemini yemeye başladı. Ufaktan ufaktan. Ters bir hayvan. Yiyiş şekline bak. Manyak mısın oğlum sen? Bu arada hala bir isim koyamadık. Yani isim önerilerinizi hala bekliyoruz. Birkaç kişi yazdı sağ olsun ama arada size çene yapısını da göstereyim. Biliyorsunuz ki alt çeneleri ayrılıyor bunların. Alt çeneleri ayrıldığı için ilk önce bir sağ taraf öne gidiyor ve sonra sol taraf e, ileri gidiyor. O şekilde rahat bir şekilde yiyebiliyor. Şu an görüyorsunuz. Eğer çok açsa ikinciyi de vermeye çalışacağım. Yer mi bilmiyorum. Eğer ikinciyi yerse ee, onun da videosunu çekeceğim. Ben videonun çok uzun olmasını istemiyorum. Çünkü ee, çok uzun olunca biraz sıkıcı da olabiliyor. Görüyorsunuz ağzının nasıl hareket ettiğini, hatta şu şekilde biraz yaklaşabilirsek rahatsız etmeden. Küçücük kafanın ne kadar bir şekilde ağzın açıldığını görebiliyorsunuz. Yeme işlemleri bayağı yavaş ve yılanlar avını yerken genelde beyinleri kapalı olur. Yani hiçbir şey yapamazlar, kilitlenirler. Yılanı en kolay bu şekilde avlayabilirsiniz. Eğer doğada bir yem yiyen, e, av yakalamış bir yılan görürseniz e, hiçbir şekilde size bir şey yapamayacaktır. O yemi yiyene kadar ve o yemi ya da kusana kadar size hiçbir şekilde bir şey yapamaz. Çünkü kafaları bir nevi duruyor ve sadece yemeğe odaklanabiliyorlar.
O yüzden şu an bizim prensesimiz de yavaş yavaş yemini yemeye başladı. Ne ortalama bir beş dakika sürecek yem yemesi. Yani videonun on dakika falan olmasını düşünüyorum. Ee, bir dahaki videoda da büyük e, yılanı besleyeceğiz. Onu da size videosunu paylaşmak istiyorum ve e, şu büyük yılanla, o da burada. Bu sene yumurta almayı düşünüyoruz. Yani eğer sezonu kaçırmazsak. Şu an erkeğimiz bir kilo iki yüz gram arasında ve rahat bir beş yüz altı yüz gram daha alması lazım. Onu da besleyeceğiz. Ee, bu benim elimde büyümedi arkadaşlar. Ben bunu e, birinden aldım. Daha önceki videoda da söyledim. Yani o yüzden daha pek huyunu suyunu bilmiyorum ama daha ısırmadı. Yani en azından ısırma özelliği yok. Bizim prenses de yiyor. Ee, büyük ihtimal bu ay deri değiştirecek bizim ufaklık. Ee, eğer yakalayabilirsem deri değiştirme muhabbetini, onu da size videosunu çekmek istiyorum. Ee, bu yaşlarda hızlı büyüyorlar ve bayağı bir e, hızlı bir büyüme gösteriyorlar. Çünkü o kadar büyüyen bir yılan türü değil. Hepi topu bir buçuk iki metre oluyorlar. üç metre olan da var ama nadir. Ben daha görmedim üç metre olanı. Bu arada da bu niye ıslak onu anlamadım. Büyük ihtimal su, su döküldü. Ee, burayı da şu anlık düzeltmemiz gerekiyor. Bu dediğim gibi ufak bir yılan olduğu için şu an yeme şekli biraz değişik. Ve kafası da kapalı olduğu için yani bir de normalde kaldırıp çekip dik bir şekilde yemesi lazım ama işte bizim prenses normal bir yılan değil. Ağız hacmini görüyorsunuz ne kadar açıldığını. Ama bunun <clears throat> şunu da yiyebilir. Şu büyük boy fareyi de yiyebilir ama gerek yok. Bayağı zorlanır. Hatta boğulabilir. O yüzden e, ideal yem boyunu vermemiz gayet güzel ve hoş. Şu an istediğinizde dediğim gibi yapabilirsiniz. Çünkü beyinleri kapalı ve şu an hiçbir şey de yapamaz. Bu tüm yılanlar için geçerli. Yılanların en korktuğu an da budur doğada. Çünkü yem yerken yakalanırsa her türlü hayvan tarafından öldürülebiliyor. O yüzden genelde akşamları bu top yılanları genelde akşamları avlanmaya çıkarlar. Bitirdin lan, bitirdin.
Bu mu çatlak acaba? Alt ağzına dikkat ederseniz nasıl ileri gittiğini, nasıl e, hayvanı çektiğini göreceksiniz. Ve şuradan hayvanı ileri itiyor. Her ağzını ileri ittiğinde şurada bir kas hareketiyle hayvanı ileri itebiliyor. Ama sonuna geldi paşa. He? Eğer buna canlı yem verirsek bayağı uzun sürecek. Çünkü küçük ve biraz boğması zaman alacaktır. O yüzden daha uzun bir süre olacak. İşte artık sadece kuyruk kaldı. Kas hareketini de size göstereyim şuradan. Bu arada buradaki desenler çok hoşuma gidiyor benim. Surat, surata benzeyen modeller var. Değişik değişik modeller var. Afiyet olsun kız. E, iki sene sonra bundan yavru alabiliriz. E tabi daha iki sene olması lazım. Genelde dişiler iki veya üç yaşından sonra yumurta vermeye başlıyorlar. E, ama şöyle de bir şey var. E, doğduğundan beri erişkin sayılıyor bu hayvanlar. Erişkin olması için iki üç sene geçmesine gerek yok. Sadece çiftleşme dönemlerine iki yaşından sonra giriyorlar. Ee, söylemek istediğim şu anlık bu kadar. Dediğim gibi e, şunlara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer değişik şekilde ısıtırsanız başınız ağrıyabilir. Hayvanı hasta edebilirsiniz, öldürebilirsiniz. O yüzden sizden ricam, eğer ileride yılan besleyecekseniz bu adımları uygulayın. Şu şekilde çıkarıp bir yere koyun ve sıcak bir suyla, sadece kafası olmak kaydıyla ısıtıp yılana yedirebilirsiniz. Hayvan da mutlu olacaktır. Siz de mutlu olacaksınızdır. Çubuklu makarna gibi. Ben birazdan yuvayı e, temizleyeceğim. Çünkü büyük ihtimal suyu koyarken suyu döktük ve hayvan bundan bayağı rahatsız olacaktır eğer temizlemezsek. Neyse ki talaşımız var. Küçüğe de talaş yapmayı düşünüyorum. Çünkü eğer olur da suyu dökerse, daha önceki videolarda size söylemiştim. Eğer videoyu beğendiyseniz ve merak ettiğiniz sorular varsa lütfen yorum olarak yazabilirsiniz. Abone olmayı lütfen ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.